Siz Pars kızı Sevim Laçin'de Nuh Ulvioğlu, Ulvi Mısırlıoğlu'nu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Ay elimi tut. Annem beni affedecek inşallah. Evet, sonsuza kadar evet.
Ben de Sarıyer Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Ah.
Hayırlı olsun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Memur Bey, öpebilir miyim?
Beni mi?
Ben seni öpeceğim ya, Allah Allah. Bir nikah kıydın diye hemen böyle seksimi kestin başımıza. Domuşu öpeceğim ben.
Brrr. Çocuklar bakın sizin nikahınıza şahit olabilirim ama bu vıcıklığınıza şahit olamam. Gel kaçırayım ben seni Demir abi şu nikahtan. Hadi mutluluklar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin. Ya aşkım ya. Çok mutluyum ben ya.
Ben de çok mutluyum. Kussaydın kız suratıma.
Ya aşkım mutluluktan oluyor, heyecandan oluyor. Hadi beni kucağına al.
Nasıl taşıyayım ben seni Seva ya? Bileydim iş falan çağırırdım ben buraya.
Ya hadi ya, hadi ya. Evlendik biz artık hadi. Bismillah de. Allah! Ah!
Bırak.